Güven Arkaya. Güven Arkaya ismi sizde nereden çağrışım yapar arkadaşlar? 28 Şubat. 28 Şubat muhtırasını veren askerlerin deniz komutanı, deniz kuvvetleri komutanı. O muhtırada en fazla sivrilmiş, tarihe en kalın harflerle geçmiş 28 Şubat postmodern darbesinde iki isim vardır. Bir Çevik Bir, Genelkurmay 2. Başkanı. Bir de muhtıra metnini de bizzat kendisi kaleme almış olan dönemin Deniz Kuvvetleri Komutanı Güven Arkaya. Kıbrıs Harekatı sırasında meşhur Kocatepe Muhribi'nin komutanı. 20 Temmuz çıkarmanın olduğu gün Güven Arkaya'nın kendi kitabından kendi ifadelerini okuyayım. Özellikle ulusalcılar itiraz etmesinler. Çünkü bir ulusalcı için Güven Arkaya halen hayatta olan, yani kendisi çoktan öldü de Amerika'da bağırsak kanserinden, şahsi manevisiyle halen hayatta olan bir ikondur. Kaynak bu kadar sağlam yani. Bu arada biz Girne önüne geldik. 20 Temmuz 1974 Kocatepe zırhlısı bir gün, Kocatepe muhribi bir gün sonra batırılacak. Çıkarma yapan tekneleri korumak için Girne'nin önüne gelmişler. Koruma görevi yapıyorlar. Çıkarma gemisinden birliğimizin komutanını, personelini, araçlarını sahile çıkaracağız. Bu sırada Rum Kıbrıs'ın iki hücum botunun süratle çıkartma yapacağımız plaja doğru gelmekte olduğunu gördüm. Biz plajın hemen önündeyiz. Girne Limanı ve oradan çıkan hücum botlar doğumuzda kalıyor. Gemilerle aramızda Adatepe muhribi var. O bölgede karakol görevi yapan Maraşal Çakmak gemisi ise Girne'nin batısında bulunuyor. Topçu subayına hedef tarif ettim. Hedef üstüne gelmesini istedim ve iki gemi menzile girdiklerinde atış serbest dedim. Tam bu sırada Başbakan Ecevit'in direktifleri üzerine olduğu beyan edilen bir emir geldi. Karşı taraf ateş açmadıkça ateş edilmeyecektir. Yani uçaklardan çiçek atalım tezini kabul ettiremedi. Bir adım geri çekildi ama şunu kabul ettirdi. Çıkarma yapacağız, askeri harekat yapacağız ama ilk ateş Rumlardan gelecek. Onlar ateş açmadıkça biz ateş açmayacağız. İşte dedim ya arkadaşlar, yani hayalperest biri aynı zamanda başbakansa bir ülkenin mahvına sebep olabilir. Mesela şimdi okuyacağım. Burada Güven Arkaya'nın kendi bizzat itirafına göre bu hayalperest emir Kıbrıs çıkarmasının mahvına, kaybına rahatlıkla sebebiyet verebilirdi.
Evet, karşı taraf ateş açmadıkça ateş edilmeyecektir Ecevit'in emri. Nitekim hücum botlar Adatepe'nin önünden geçtiler, Adatepe'den ateş edilmedi. Yani hücum botları süren Rum subaylar acaba ne kadar şaşırmışlardır. Emir, dikkat edin, Güven Arkaya bakın nasıl yorumluyor Ecevit'in emrini. Bütün askeri bilgilerime, okuduğum stratejilere mantığa ters düşmekle kalmayıp bir ülkenin savaşta yenilgisine ve büyük prestij kayıplarına uğramasına sebep olabilecek kadar tehlikeliydi de. Yunan hücumbotu torpidosunu atacak, çıkarma gemisini içindekilerle birlikte havaya uçurup denize gömecek. Sen bundan sonra hücumbota ateş açmışsın, açmamışsın ne fark eder? Bu çıkarmanın sonu demek olur diye düşündüm ve devam ediyor. Emri dinlemedim. Ateş emrini vermeye hazırlanırken bizim uçaklar göründü. İki tane jet, Türk jeti. O Rum hücum botlarını görünce üzerlerine pike yaptılar. Bizim yani gemilerin ateş etmesine fırsat kalmadan hücum botların muamelesini jetler gördü. Alın size bir Ecevit örneği.